Güzel. Çok güzel ya.
Sen yokken işler bayağı hızlı gitti baba. Yanlış anlama, işi yavaşlattın söylemek istemedim.
Ya Veysel.
Buyurun efendim.
Bunun dili eskiden bu kadar uzun değildi.
Yapma ya. Ne oldu acaba birdenbire?
Vallahi ne bileyim ben Tekin. Seninle çalışmaya başladığı için olmasın.
Dikilip durma bakayım sen öyle. Git şu yeni dolgu sahasına bak hadi.
Hemen patron.
Hadi.
Baba. Seni yeniden burada görmek.
Kardeş. Bak. Aha burada 1, 2, 3, 4 tane malzeme yok ya. Ne demek yok malzeme kardeşim? Bıraktığın yeri sen mi daha iyi bileceksin, ben mi daha iyi bileceğim ya?
Abi.
Koyduğun yeri sen mi bileceksin, ben mi bileceğim?
Abi vallahi ben depocuya teslim etmiştim ya.
Ya vallahi beni delirtme ya. Git yapış adamın yakasına, getir ne getireceksen.
Abi tamam haklısın tamam da depocuyu bulsam yakasına yapışacağım abi tamam.
Efendim. Evet benim, dinliyorum.
Ya vallahi beni dellendirme ya.
Ya Tekin, nesi var bu herifin?
Dellendirme beni.
Şahnaz gittikten sonra dağıttı.
Tamam.
Abi malzemeyi getirmişim, depocuya teslim etmişim.
Ulan ben size şimdi bir yapışacağım. Ha gene karşımda ya. Çekil gidin karşımda ya.
Hadi hadi. Ben gidip şunlara bir bakayım.
Hı hı. Anladım.
De git.
Hı hı. Tamam. Tamam. Ben iletirim.
Hayırdır Veysel, kötü haber mi?
Mehmet Kahyaoğlu'nu hatırladınız mı efendim? Bu toprakları köprü için bağışlayan adam.
Ee?
Hastanedeydi, eve çıkarmışlar. Durumu ağır. Bir aydır tedavi görüyordu. Hastalık hızlı ilerlemiş.
Kahyaoğlu hastanedeyken ziyaretime gelmişti benim Veysel. Elimi sıkı sıkı tuttu. Kefeni yırttığımı anlamış, böyle gözlerinin içi parlıyordu Veysel.
Yattığım yerden baktığımda turp gibi adamdı. Hayat be Veysel. Hayat işte. Ne biçim hayatsa.
Bırak yakanı. Kendi yakanı bırak. Şahnaz'ı da bırak. Konuştunuz mu hiç? Ne? Ya arayacaksan ara, peşinden gitmek istiyorsan git. Görmek istiyorsan gör. Ne yapacaksan yap ama kendine eziyet etmeyi bırak. Tamam?
Sağ ol Mühendis Bey.
Hoş geldiniz Sayın Valim. Buyurun içerideler.
Hoş bulduk, sağ olasın.
Buyurun Sayın Valim. Buyurun efendim. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Geçmiş olsun bacım.
Sağ olun.
Nasıl?
Zehra.
Buradayım bey.
Ali Maruf. Ali Maruf mu geldi?
Oğlunu bekliyor da.
Nerede oğlu?
Gurbette. Nicedir Avrupa'da.
Zehra. Ali Maruf.
Yolda bey, neredeyse gelir, eli kulağındadır. Bak ziyaretçim var. Vali beyimiz gelmiş.
Vali. Vali Bey mi?
Yastığım. Yastığım.
Tamam, tamam, sen rahatını bozma Kahyaoğlu. Tamam, tamam Kahyaoğlu, tamam, bozma sen rahatını ya.
Ben gidiyorum beyim.
Yok Kahyaoğlu. Hepimiz gidiyoruz ya. Hepimiz aynı yere gidiyoruz.
Senin daha yolun var. Aslan gibisin. Allah sana uzun ömür nasip etsin. Hakkını helal et.
Asıl sen Kahyaoğlu. Sen hakkını helal et.
Hoş geldiniz beyim.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Beyim hoş geldiniz.
Hoş geldiniz beyim.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Beyim hoş geldiniz.
Hoş geldiniz bey. Hoş bulduk.
Hoş geldiniz beyim.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz. Oğlun geldi bey. Ali Maruf geldi.
Gözün aydın Kahyaoğlu.
Alo.
Başkan geldi.
Koş! Yat! Yürü! Yürü! Geride kalma, yürü! Şuna vaziyeti al! Çek! Yapıştır topukları, yapıştır! Sürün! Daha hızlı, hadi! Hadi!
Söyle Beyto.
Devam et!
Başkan geldi.
Kaldır kafayı, kaldır!
Hele şükür. Toplantı ne zaman?
Akşama bizim depoda.
Çek! Devam edin!
Anlaşıldı.
Usta hayırdır, kapıyı kapatmışsın?
Sayım yaptım arkada. Eksiğimiz kaldı mı?
Bataryalar. Müşteriyle konuştum. Siparişi de verdim. Onları da yarın yollayacağız inşaata. Kamyoneti çağırayım.
Çağır çağır.
Kolay gelsin.
Hı?
Hoş geldin Elmas kızım.
Elmas? Öksüzün babaya mı geldin sen? He? Oh!
Okula gidiyordum da bir bakayım dedim kapıdan.
Canım. Az bekle, bir telefon edip hemen geleyim ben.
Ben çağırırım kamyoneti. Bak işine. Çayda ikram et ha. Boş yollama Elmas kızımı.
Nalbura iki çay.
Oğlunun da maşallahı var. Serpildi iyice.
Vallahi büyüyor işte Beyto amcası. Dert yok, tasa yok.
Allah dert göstermesin.
Amin. Çok almayacağım. Ders programı asılmış. Kitaplara da bakacağım. Belli olanlar varsa.
Bir ihtiyaç var mı? Para falan yani.
Yok sağ ol, abim halletti. Ben gideyim artık.
E dur, çay söyledim sana.
Yok yok, başka zaman. Bir an evvel eve döneyim.
İyi hadi.
Allah'a ısmarladık da oğlum babaya.
Elmas.
Ha.
Böyle de çok. Ne diyeyim ki?
Görüşürüz Kahyaoğlu.
Kısmet.
Bak, oğlun da yanında artık.
Çok şükür.
Allah şifasını versin.
Sağ ol beyim.
Hoşça kalın. Tekrar hoş geldiniz.
Çok memnun oldum tanıştığımıza. Sizi yolcu edeyim.
Kahyaoğlu. Görüşürüz.
Bir şeye ihtiyacınız olursa, her ne olursa.
Sağ olun.
Hoşça kalın.
Güle güle dayı. İyi günler.
Babanızın rahatsızlığı için mi döndünüz?
Yo, zaten ben de dönecektim. Bir aydır işleri topluyorum. 7 yıl oldu.
7 yıl. 7 yıl aileden uzak kalmak için yeterince uzun bir süre.
Haklısınız. Oldukça uzun.
Yerleşmeyi mi düşünüyorsunuz?
Elbette. Burası benim evim. Planladığım bazı yatırımlar var. Belki bir ara konuşuruz Sayın Valim.
Memnuniyetle.
Evet. Babanız için çok üzgünüm.
Kader.
Bizim için çok önemli.
Benim için de.
Hadi siz işinize bakın. Adam zırt pırt her taşın altında.
İdare edeceğiz.
Zor olacak.
Kolayı ne peki? Şamil gibi geberip gitmek mi? Birinci kural. Öldüremeyeceğin adama bulaşma. Bulaştın mı da mutlaka öldür. Şamil'in kafası bir türlü basmadı buna. Ama biz aynı hataya düşmeyeceğiz. Asla düşmeyeceğiz Ethem.
Enteresan biri.
Bana da öyle geldi.
Ya karakola kadar uzanalım mı Veysel?
İyi olur efendim.
Celal.
Baş üstüne efendim.
7 yıl demişti değil mi Veysel?
Ali Maruf. Evet.
Ali Maruf.
7 yıl sonra ilk geliş.
Kahyaoğlu'nun tek oğlu var değil mi? Ya onu görmeden 7 yıl nasıl durdu be Veysel? Tuhaf Veysel.
Hı hı.
Çok tuhaf.
Dediler geliyor diye. Dedim gelmez. Lakin yoldaydı gözüm.
Baba, yorma kendini.
Kulağım seste.
Geldim işte. Bitti.
Değişmişsin çok.
Dünya değişiyor.
Büyük adam hali gelmiş üstüne.
Odan hazır, istirahat etmek istersen.
Sağ ol anne. Otelde kalacağım.
Burası hala senin evin.
Sağ ol, biliyorum.
Paşa gönlün bilir oğul.
Gördün mü onları? Görmeden mi gideceksin?
Bir çocuk vardı bahçede. Topaç çeviren bir çocuk.
Veli. Torunum. Senden bir o kaldı.
Bataryalar yarın.
Tamamdır.
Selam söyle.
Bayram değil mi o ya?
Evet o efendim. Hüdayi yerleştirdi. Yeni iş.
Dur bakalım Celal, dur.
Aa, Sayın Valim gelmiş. Geçmiş olsun Sayın Valim.
Hoş bulduk, sağ olasın. Sağ olasın, sağ olasın.
Sayın Valim hoş geldiniz. Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun Vali Bey. Maşallah. Geçmiş olsun, geçmiş olsun.
Bayram Usta.
Vali Bey'im.
Nasılsın? Hayırlı olsun yeni işin.
Hoş geldiniz Vali Bey.
Sağ olun beyim.
Hoş bulduk.
Afiyettesiniz çok şükür.
İyiyiz, iyiyiz. Sağ olasın. Selamun aleyküm ağalar. Eyvallah, sağ olun. Bir çay söylemek yok mu ya?
Nalbura 5 çay.
Ha?
Tamam abi.
Buyurun.
Sağ olun.
Buyur.
Oğlan nasıl Bayram?
Hamdolsun beyim.
Elmas tutturmuş ya üniversiteyi.
Anaokulu öğretmeni olacak.
Hoş gelmişsin Vali Bey.
Gece bölümü.
Sağ olasın. Gece bölümü.
Hı.
Ya gel de alnından öp be kardeşim. Gördün mü Veysel, gördün mü? Bizim insanımız bu işte. Görmek istediğimiz bu ya. Yoksuldur, çaresizdir tamam. Cehennem gibi bir hayat bırakmıştır arkasında. Kabul. Ama yeter ki sen bir ışık tut önüne. Şairin dediği gibi Veysel, vurup dizini toprağa öyle bir doğrulur ki dünya şaşırır kardeşim, dünya. Boşuna değil kardeşim, boşuna değil. Makus talihe isyan bu halkın mayasında var. İşte Kurtuluş Savaşı, o kutsal isyan.
Hepsi iyi güzeldi Sayın Valim. Bu bayramı ne yapacağız? Nüfusta oğlunun adı hala öksüz.
Vallahi Veysel, yapacak bir şey kalmamış. Tabii ki külahları değişeceğiz. Hadi bakalım. Bize müsaade. Evet. Hadi bakalım. Hayırlı işler Beyto.
Kolay gelsin.
Selametle beyim.
Hayırlı işler.
Güle güle. Yaman adammış senin vali.
Eskiden koruması vardı. Vurulduktan sonra korumasız dolaşmaya başladı. Yaman mı deli mi anlamadım.